Oradan başlayın.
Tamam.
İşte tavsiye budur.
Ecekler yaptın mı?
Yaptım.
Özgür.
Yaptım. Evet.
En önemli sırrı nedir?
Ya en önemli sırrı kreması aslında. Bir de hamuru. Hamuruna
İki parça zaten abla. Bir krema var, bir hamur var. Mayonez yapmış. E bir de patates kızart da banalım bari.
Önce hiç yapmadığım
Abla sen görmedin de mi bu tatlıyı daha önce ya? Şaka mı yapıyor insanlarla ya? Sen Çetin Çiftçioğlu'nun kızı mısın ya? Yaş üstünün bedava otobüse binme işi beni Türkiye'de en çok sinir krizine sokan iş. Keyfi biniyorlar ya. Ya işleri yok ya. Keyfi biniyorlar. Dört tane dayıyla yeni mahallede kafa kafaya geldim. Dördünün de kafayı karpuz gibi birbirine çarpıştırıyordum az da. <laughs> Olacak iş değil ya. Evden çıkmışlar. Tamam mı? Nerede ineceksin? Dördü o dörtlü koltuklar oluyor ya belediye otobüslerinde karşılıklı.
Ya.
Karşılıklı oturmuşlar, muhabbet. Son durağa geliyor araba. Dur la dur, otur otur diyor, 10 dakikaya dönüyor. Bak. Gördün mü kasları? Bak. Amına koydumun çocuğu. Nimet ya. Ta sülalenin amına koyayım. Neler yapıyor? Göt gibi ayırıyor hamuru. Tövbe estağfurullah. Ekmek lan o.
Şuradan hesap et. Motorla son gün Gezal evrağı yetiştiriliyor kulüpte. Ve bu matafişmiş gibi defalarca kez videoda kullanılıyor yani. Ulan bak nasıl yetiştirdik diye. Rezillik aslında bu yani.
Nelson giderse hayvanlar gibi takipteyim Merih'i. Türkiye'ye getirebilir miyiz diye.
Biz ne diyoruz? Adam yaramıza tuz
Adam Merih'i şu an alıyor mesela. Biz Sporting'de alamadık.
Ya bir şey diyeceğim sana. Herkesin aynı düşünceye sahip olduğu ortamda kimse yeterince düşünmüyor.
İnanılmaz bir laf. Bak istemeden söylüyor. İnanılmaz bir laf. Herkesin aynı şeyi düşündüğü ortamda kimse cümle kafadan iyi düşünemiyordur.
İyi düşünemiyor.
Çok iyi. Bak mesela Sokrates'in falan böyle bir sözü olsa 1000 sene, 10, 2000 sene önce şimdi duvarlara yazıyorlardı. Emre söylüyor, Şehmuz dövüyor Emre'yi yani. Türk
Bir kaçak çay içelim mi?
Bak o kadar film izledim. İzlediğim en iyi şeydi bu. En iyi. Abi bunlar çok iyiymiş ya. Var mı bunlardan?
Tövbe estağfurullah amınıza koyayım. Ne ayıp ya. Yaşlı diye adam. Ne ayıp ya. Demle oy veriyorum. İskender'e karşı ettiğim kötü laflardan <laughs> dolayı özür diliyorum.
Kek. Kek. Kek.
Turan, 4 kere aynı farklı tonlardan kek dedin, aynı adam olduğunu anlıyorum kardeşim. Paku ve Nuri abinin cevabı daha gelmedi.
Tamam abi. Arada bunu kullanacağım.
Sosisli poğaça diyorum.
Aynen öyle, 2-2 olduk.
Kek.
Nuri abi.
Bu adam.
Bir dakika, demedim ki ben bir şey.
Oğlum abi siz niye böyle önce söylemeyeceğiniz seçeneği söyleyip sonra giriyorsunuz ya?
Hayır,
Diye girdim ya.
Karşıyaka bizim canımız. Gerçekten canımız.
Öyle tabii canım.
Bizden başka kimse dövemez onları.
Aa. Oha.
Şu bakış var ya.
Hiç beklemiyordum bu arada.
Bir de bak. Canlı yayıncının şu halini biliyor musun bak. Bak şimdi. Hadi. <laughs> Hadi. Öyle biz sıçtık ki.
Bir şut daha.
Tüh be. Lan ülke takımı gol yiyor. Tüh ya. Lan nasıl olur böyle bir şey ya? Maşallahları alayım lan, nazar değiyor sonra.
Tişört EA7, yanımda ERA7, sorun yok kayacağız.
Tek kupa için 200 puan toplayan tayfa bir maşallah deyin, 56 puanla çift kupayım.
Bebek anla beni, pis senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor kuşlar beni tüm gün ama.
Bizimkilerin çıkarttığı yalan sanıyordum. Gerçekmiş anasını satayım.
Ya bizimkilerin çıkarttığı yalan yine var. Allah bin belalarını versin. Bu bahis mayıs şeylerinin ya hükümet, cumhurbaşkanı. Ya bunlar ne zaman asılıyor bu adamlar abi ya?
Gavi işi değil mi?
Adam Gavi'nin anasını sikmiş diyor. Gavi'nin olaydan haberi yok. Çocuk okusa haklı çıkacak ya. Ya Cumhurbaşkanım bunlara hani yasa dışı bahis oynatırlar, asmazsınız. Yalan yere vergisiz kazanç elde ederler, asmazsınız. Orada gidemedi. Olsun beyler. Gittiği kadar. Bak kale boş. Çok iyi lan. Zeki topçuya bayılırım. Bak. Öyle rastgele dik topu. Bu ne beyler? Bu videoyu adamın düşmanı mı yaptı ya? Kim yaptı bu videoyu? Aruna Kone mi yaptı bu videoyu amına koyayım ya? <laughs>
Değerli izleyiciler, Atina'da milli takımımızın mükemmel futbolu var. Bu coşku artık bu maçın son düdüğünden
Ersin yoruldun, sus ya. Sus tamam, Türksün ya. TRT'den verecekler sana milyon doları ya.
Ersin olsa kurtarır demişti.
Ya spikerin yoranına o kadar sinirlenirim ki. Öyle soktu, öyle çıkardı, daldırdı soktu, çıkardı soktu tümer. Ya tamam gol ya, amına koyayım gol ya.
Gökdeniz, Gökdeniz.
Tek gerçek gol buydu bu arada ya. Diğerleri kaleci hatasıydı ki üçü de.
Gökdeniz milli takımımız Milli takımımız Yunanistan'da Etti Atina'da.
Burada da kapattığı köşeden yedi.
Mükemmel bir gol daha. Gökdeniz oyuna girdi. Girer girmez topla buluştu ve golünü attı. Bir bir çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz.
Senin amı gibi ya. Ötesi yoktur.
Aynen. Mevsiminde yemek lazım kalkanı.
Salataya bak lan.
Oğlum soğan halkası mı lan o?
Ah be abi, soğan halkası. Çok değerli AK Parti. Ağzımızı açıp da bir kelime etmek istemiyoruz da adam kalamarı soğan halkası sandı. Bir şeyleri revize mi etsek? Yani adam kalamarı soğan halkası sandı. Biraz da şapkaları önümüze koyup düşünmenin vakti geliyor ya.
Ne kalamar, ne mezgit, ne kalkan, hiçbirini yemedim ya.
Adamın masada yediği tek şey şu orada duran limon ya.
Şöyle aktarıyorlar boldan boldan mis gibi. Ne kadar bu şekilde? 20 TL. Ben bunun da tadımını yapalım. Böyle bol fındıklı. Görüyor musunuz nasıl sallanıyor? Göbek atıyor resmen. O göbek atan yerinden şöyle patlatıyorum onu. Kıvamı çok iyi ya. Şuna bak. Mis gibi. Ben seviyorum bu şekilde. Biraz hafiften sulu. Bayılırım.
Sütlacın üstünde fındık yok bu arada beyler. Giresun var sütlacın üstünde yani. Milletin bütün bahçelerini attılar herifin sütlacının üstüne. Böyle bir hayatında bu kadar hani abi biraz fındık koyayım hani şöyle bir serpersin. Yani Giresun'u koymuşlar ya.
Başkan adayınız kimdir efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Senden de başka bir şey beklenmezdi zaten Muharrem. Kaleciyi oynatıyor. Ananın amını oynat ya. Hiç demezdim böyle bir şey. Ya amına koyayım bu kadar da iyi oynamayın ya. Kaleciyi de oynatma. Orospu evladı. Biraz da anı yaşa. Bak yine sikeceğim seni ya. Oynatmasan da sikiyormuşum seni ya. Tövbe tövbe ya. Kaleciyi oynatacak kadar da iyi hayatsız olmayın be beyler. Normal. Leave the space, leave the room amına koyayım. Hayatı yaşayın. Birazcık da gidin. Sokakta gidin bir kızla tanışın, öpüşün. İki sinemaya gidin. Kaleciyi oynatacak kadar da FIFA bilmeyin amına koyayım. Bize yaptırım çıkar ya. Ekip çok sıkıntı.
Hizbullah Lübnan'daymış abi. Öyle diyorlar.
Kapama bildirmiş Lübnan.
Kritik transfer. Transfer döneminin son günü iyi transfer. İran, Yemen, Husiler. Husiler kim? Chat. Hamas, Hizbullah.
Tayfaya bakar mısın?
Ya buradan İran'la Hizbullah çıkar, Hamas da Avrupa Ligi'ne gider.
Adamlar bunu Yapamazlar zaten.
Yapmamaları lazım.
Neden yapamazlar biliyor musun?
Abi çok özür dileyerek bölebilir miyim seni?
Böl. Böldün zaten.
Hayır, ama bir şey diyeceğim. Adam chatte demiş ki abi çayı sürahiyle içseydim. Be pezevenk. Bundan daha normal bir bardak var mı amına? Harbiden yani ağzımı bozmayayım diyorum. Ya sürahiler girsin götüne lan. Yani bunun neresi sürahi? Yani bir şeyi eleştirmek için ananızın amı ya. Yani bak harbiden ağzımı çok bozdum.
Niye buna kızdın abi şimdi?
Abi en çok bu yoruma kızdım amına koyayım ya. <laughs> Siktir git ya. Eleştirmek için ya bardak amına koyayım ya. Ya beyler bu sürahi mi? Avradın sikim bu sürahi ise var ya. Bu bana komple girsin ya. İnanılmaz sinirlendim ya.
Oğlum, ne oldu
İnanılmaz sinirlendim ya.
Oğlum buna niye sinirlendin ya?
Abi yorum atmak için yorum atmaya bitiyorum ya. Şunda çay içiyor adam ya. Adam daha neyde çay içebilir amına koyayım ya. Bu adam daha neyde çay içebilir ya.
Hayda. Bilmiyorum ya.